Evet, şimdi milli takım fizyoterapisti Murat Şahinoğlu'yla vlog çekmeye gidiyorum. Her zamanki gibi geç kaldım. Evet arkadaşlar, Murat Şahinoğlu'yla bir araya geldik. Murat abi merhaba.
Merhaba. <laughs> Evet, sonunda kavuştuk.
En sonunda bir araya geldik.
<laughs> Evet,
Evet, aynen valla. Abi benim sana sakatlıklarla alakalı sormak istediğim yani birkaç soru olacak. Sonuçta böyle her konunun uzmanına sormak istiyorum.
tamam.
Bu işin uzmanı olarak da senden bir iki cevap isteyeceğim.
Evet, tamam. Evet.
Evet, peki yani sakatlanmamak için ne yapmaları gerekir? Şimdi hani ben kendimce bir şeyler söylüyorum ama şimdi uzman varken tabii ki de uzmana sorup uzmanın cevabını almak lazım.
Evet. Evet. Aynen öyle. Bunu aslında herkes bu konuyla ilgili bir fikir sahibi ama tabii çok fazla bilgi kirliliği olduğu için aslında çok basit birkaç şeyi yerine getirdiğin zaman her şeyi çok sağlıklı bir şekilde en az riskle yapmış oluyorsunuz. Bunların birincisi de ısınma.
Evet.
Spora başlamadan önce gerçekten çok iyi ısınmak gerekiyor. Vücudun bütün sistemik olarak bütün yapılarının yapacağınız spora hazır olması gerekiyor. Bunun için de çok fazla abartmadan, yorgunluk oluşturmadan, bunun da dozu hafif de vücutta hafif bir terlemedir.
Evet.
Bunu pratik anlamda söylemek için söylüyorum. Hafif bir terleme, kasların belli bir kontraksiyon ya da kasılma seviyesinde olması ısınmanın dozu hakkında size fikir verecektir.
Evet.
Bir diğer önemli kuralı çalışma sırasında esas çalışmadan önce düşük ağırlıklar sizi bir sonraki aşamada koruyacaktır. Bir alttan başlayıp biraz daha yukarıya kademeli çıkmak çok önemli. Ve tabii ki soğuma. Bütün o çalışmalardan sonra vücutta oluşan bazı kimyasal atıkların rahat bir şekilde vücuttan atılması için başta nasıl ısındıysa vücudun kademeli olarak da o atıkları atması için yardımcı olmamız lazım.
Evet.
Basit aktivitelerle, stretchinglerle, doğru stretchinglerle bunu rahatlıkla yapabiliriz.
Evet.
Bunun dışında tabii beslenme çok önemli, uyku, istirahat çok önemli. Uyku ve istirahat farklı, çok önemli. Sıvı tüketimi, bunu ayrıca başlık atmak lazım. Çok önemli. Bunları da içine dahil etmek lazım.
Evet.
Evet.
Evet. Bu kronikleşen sakatlıklar hakkında sormak istiyordum. Yani şimdi mesela devamlı soru geliyor. İşte el bileğim sakatlandı. Aradan 15 gün geçiyor. Daha düzelmeden bir daha. Ondan sonra işte başka bir soru geliyor. Dirseğim sakatlandı.
Yani bu el bileği ve dirsek sık sık, evet.
Evet. Karşına geliyor. Aslında bizim daha çok karşımıza geliyor, tahmin edersin.
Tabii ki de.
Şimdi şöyle bir giriş yapayım. Aslında bu sakatlıkları birçok sınıflandırma var bu konularla ilgili ama bizim overuse İngilizce ya da Türkçe karşılığı olarak sürekli kullanıma bağlı sakatlıklar diye tabir ettiğimiz sakatlıkların popülaritesi, toplum içindeki popülerliği çok meşhur.
Hı hı. Evet.
Yani herkes bu konularda bir fikir sahibi ama aslında çok da bilgi kirliliği var yine. En çok karşılaştığımız şeylerden biri de biliyorsun tenisçi dirseği, işte aşil tendon problemleri, el bileği problemleri.
Evet.
Bunların hepsi günlük hayatta işte kas ağrısı olur, ufak bel ağrısı olur. Onlar gibi geçer gider gibi düşündüğümüz aslında ileride çok daha büyük tehlikeli ve masraflı durumlara sebebiyet verecek sakatlıklardır. Bunların nasıl olsa geçer mantığıyla üstüne gitmemek lazım. Çok fazla kullanıldığı için sakatlandığını iyi bilmek lazım. Bunun da eşittir karşılığı ya o bölgeyi istirahate alacağız, bir süre dinlendireceğiz ya da uzman birine gidip bir şekilde onun geçmesi için daha teknik bilgileri sahip olan ya da bilimsel yöntemlerle tedavisini yaptırmak lazım. Büyümeden. Büyüdükten sonra bu tekrar iyileşmiyor. Ne yazık ki iyileşmiyor. En basitinden tenisçi dirseği hayatta çok insanın buna sadece sporcular değil biliyorsun ev hanımları en fazla ya da bilgisayar başında çok zaman geçiren insanlarda çok görüyoruz. Oradaki el bileğini kaldıran kasların sürekli kasılmasından kaynaklanan ısınmaya bağlı kemik üzerinde yarattığı hasarlardır. Çok iyi buz yapmak lazım. Bütün gün onunla yaşamak lazım ki onunla bir iyileşme yolunda bir şeyler yapmış olalım. Dikkat etmek lazım. Bu da geçer mantığıyla baş ağrısı gibi düşünmemek lazım. Biraz onlarda dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Valla zamanını ayırdın.
Rica ederim. Ne demek? <laughs> Zevkle.
Evet arkadaşlar, Murat Şahinoğlu'na sorularınız varsa ya da ulaşmak isterseniz ya da bir yerinizi sakatladıysanız aşağıya açıklama bölümüne ulaşabileceğiniz linkleri koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Onun dışında bana da abone olmayı unutmayın. Şuradan bir yerden abone oluyorsunuz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Evet, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.